Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuz Trendyol kampanyaları, mesela ücretsiz kupon verme, kupon, indirim kuponları, hepsini nasıl alabileceğimizi söyleyeceğim. Tabii çok istemiştiniz. Bazıları da demişti varsa ben de bunları buldum şu anlık. Şu anlık zaten bunlar var. Buradan hesabın kısmına giriyoruz. Mesela bakın buradan giriyoruz. Buradan Trendyol Asistan'a tıklıyoruz. Trendyol Asistan'a tıkladıktan sonra açılmasını bekliyoruz. Açıldıktan sonra karşımıza böyle bir şey çıkacak. Kampanyalar ve duyurular. Kampanyalardan Büyük Ekim kampanyasına özel paylaş kazan. Royal mağazasına özel paylaş kazan. Büyük Ekim kampanyasında 3 tane kampanya verecek. Tıkladığınızda istediğiniz kampanyayı seçip yapabilirsiniz. Hepsinden de yapabilirsiniz. Bakın 3 kampanyaya da katılabilirsiniz. Satıcı mağazalarını paylaş kazan. Beğendiğin ürünü paylaş kazan. Koleksiyon oluştur paylaş kazan. Buradan zaten nasıl yapılacağını size söylüyor. Satıcı mağazalarını paylaş kazan 12 Ekim ile 15 Ekim arasındadır. 50 TL kazanabilirsiniz. Satıcı mağazalarını paylaş, nasıl paylaşılacağını da buradan gösteriyor zaten. Sağ üstten diyor zaten. Buradan beğendiğin ürünü nasıl paylaşabilir? 12 ile 15 Ekim arasında. Bunda da 25 TL'yi kazanabilirsiniz. En fazla tabi ürün fiyatı %5 kadar cüzdan kuponu kazan. Arkadaşlarına paylaş. Paylaştığın ürünü arkadaşların tarafından her satın alındığında ürün fiyatının %5'i kadar cüzdan kuponuna geliyor. Tabi burada nasıl ürün paylaşabilirim anlatıyor. Siz daha detaylı bakarsınız. Beğendiğin ürünleri paylaşmayı öyleydi. Şimdi koleksiyon oluştur, paylaş kazan. Bu da 12 ile 15 arasındadır. Ekim arasında. Bunda da 25 kaydedilmeye ulaştığında 25 TL kazanabilirsin. En kolayı neredeyse bu. Çünkü bakın 25 tane ne diyor? Favori menüsü koleksiyonunu oluşturuyor bir üründen. Nasıl oluşturacağını zaten burada anlatıyor. Her oluşturduğunda koleksiyon 25 tane kaydedilme gelirse 25 TL Trendyol cüzdan kuponu kazanıyor. Yani her bir kaydedilme 1 TL. Tabii 25 TL 25 TL kaydedilme <laughs> veriyor zaten. Buradan kampanya koşulları zaten burayı siz bakarsınız zaten. Şu an mesela bu kadardı.
Başka hangi kampanyaları istiyorsunuz? Hepsini söyleyin. Ona göre ben de ona göre video çekeyim. Tabii büyük bir sürprizim de olabilir. 1000 aboneyle 4000 saati tamamladıktan sonra büyük bir sürprizim olabilir. O yüzden bildiğiniz tüm kanallardan abone olun ve videoyu sonuna kadar izleyin ki 4000 saatle 1000 aboneyi tamamlayanın büyük bir çekilişim olabilir. Çekiliş kampanyası yapabilirim. Tabi 1000 aboneyle 4000 saati tamamladıktan sonra. O yüzden arka planda ne kadar kanalınız varsa abone olmayı unutmayın. Ve hangi videoların içeriklerini istiyorsanız yorum kısmına yazın. Bulduğumca yapacağım. Zaten yemek sepeti, Türk Telekom bedava internet. Bir de şu an bu Türk Telekom'u da çekiyoruz. Şu an bu 3 kampanyalardan bahsettik. Daha fazla istediğiniz kampanyalar varsa yoruma yazın. İndirim kodları olsun, bedava internet olsun. Hepsini çekeriz. Şimdi kanalım bugünkü videomuz bu kadar. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek.